Arkadaşlar, ben Enes.
Ben Talha.
Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır oynamadığımız Dream League 19 oynayacağız. Arkadaşlar, burada yeni oyunlar da yükledim. Dream League 2019 tabii ki de. Bu arada sizin yorumlarınızı okudum. DLS 20'nin hilesini istemişsiniz. Onu da yükledim. Bir dahaki video inşallah onu da açacağız. En başta Dream League 19'da başlayacağız arkadaşlar. Talha ile sırayla oynayacağız. İlk yarı ben oynayacağım. İkinci yarı Talha oynayacak. Şimdi arkadaşlar şuradan kariyer var. Arkadaşlar bir şey oldu. Ne oldu ya? Tamam, bir şey olmuş arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi elit kuma diyor. Girdik arkadaşlar. Ne oldu bu tablete ya? Bir şey oldu arkadaşlar ya. Ne oluyor bu tablete? Alo. Bir dakika, boşuna gitti. Şimdi ya gir şuna. Şimdi burada Ronaldo, Messi yüzük yaptım arkadaşlar. Agüero şuradan Suarez alalım. Kalede Ter Stegen. Şöyle Lagnet yerine defansı kim alabiliriz? Defansımız var mı?
<laughs>
Figueiredo. Figueiredo ne ya? Öyle bir isim var. Şimdi şöyle yapalım. Pepe'yi buraya... Ay Pepe, ne yapıyorsun? Pepe burada. Şimdi Ronaldo solda, Messi ortada. Cagney yerine orta saha. Dybala neredesin Dybala? Ay balam Dybala'm. Şimdi şuraya alalım. Gerçi Suarez daha iyi burada. Şuraya Dybala'yı... Ha aynen, Hakan orada dursun. Dybala defansif orta sahada. Orada Dybala oynayamaz. Tamam.
Değilim.
Şimdilik dursun bu. Arkadaşlar şuradan güçlendiremiyoruz. Şimdi kimle? Liverpool'la maçımız var. Liverpool'la Mignot. Aa kalecim. Dur, Alisson satsam mı ya? Bir güzel maç olsun diyeceğim de Alisson dursun. Ya da biz Alisson alalım. Şey olsun onu. Belki şey olur. Alisson alalım kaleye. Başka? Robertson, Van Dijk, Matip, Alexander Sorloth, Roberto Firmino, Milner, Wijnaldum, Keita, Shaqiri ve Sutur bir şeyler ilk defa duydum ya.
Şeyi satsana dur.
Neyleri satayım?
Şunları. Salah falan var.
Ha, şuradan Salah'ı satalım. Güzel bir maç olsun.
Ben de
Şunu da satalım. Tamam. Şimdi o zaman dur, kardeşim bunu istemişti. Lagnet diye bir tane oyuncu varmış. Yaz oraya. Hadi vaktimiz geçiyor. Lagnet. Nerede?
Şöyle.
L. Lagnet. Arkadaşlar siz buralara geçebilirsiniz. Oy.
Gel.
L yazınca çıkar ya. Ya boş ver arkadaşlar. Bir dahaki maç alırız onu. Başlayalım. Bir 95'lik 94'lük var. Liverpool Fenerbahçe maçı başlıyor. Hepinize iyi seyirler diyoruz. Yağmurlu hava 12 derece.
Talha gitti bu sefer. Talha gitti. Arkadaşlar Firmino, Salah sağ kanatta, Mane, Wijnaldum, Milner, Keita falan var arkadaşlar. Bizde Ronaldo, Agüero, Messi, Hakan Çalhanoğlu, Aybalam, Dibalam, Suarez, Gromber, figürlerde Pepe her neyse sarılıyorlar ve maç başlıyor. Dybala, Gromber, Hakan Çalhanoğlu, Hakan. Hakan dönüyor şimdi. Orada Ronaldo var. Ronaldo Messi'ye. Messi. Messi. Döndü. Gromber kaleci. Kim kaleci? Miloknet mi ne? Öyle birisi. Ay balam Dybala'm ortasına. Pepe olmuyor. Pepe atladı. Agüero. Kun Agüero atıyor. Pepe'nin atlamasından sonra Agüero güzel bir gol atıyor oraya. Ortayı yapıyorlar. Vurdu kafasını Pepe. Agüero da ne yapsın başka? Vurdu, gol girdi. Orta güzel, kafa güzel ve vuruş da çok güzel. Firmino devam ediyor maça. Wijnaldum. Salah gördü orada ama Salah verdi. Muhammed Salah ama Gromber. Salah aldı yeniden. Muhammed Salah. Salah Hakan Çalhanoğlu. Hakan Salah'a çarpıp top dışarıya çıkıyor. Figueiredo. Hakan Çalhanoğlu. Hakan gördü orada Messi'yi. Messi. Messi. Messi ama Matip. Ay balam di balam. Dybala. Van Dijk'e çarpıp Mane'ye geliyor. Mane, Sadio Mane. Kontra atak peşinde ama Messi var orada. Dünyanın en iyi oyuncusu. Ay balam Dybala'm. Dybala. Dybala. Top dışarıda. Bu arada yorumları yazın. Messi mi daha iyi, Ronaldo mu? Buna göre bir tanesini satacağım. Siz yazın yorumlara. Virgil. Agüero. Messi şimdi. Messi gol geldi mi duruyor. Messi. Messi! Lionel Messi. Bu adam neyin nesi diyor, 2-0 yapıyor. Wijnaldum. Wijnaldum. Şimdi orada. Robertson. Ama top dışarıda. Arkadaşlar maç devam ediyor şu an. Messi. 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 Üçüncü golünü atacak Messi. Lionel Messi. Bu adam neyin nesi? 3-0. Wijnaldum Liverpool atak geliştirme çabasında. Robertson. Robertson. Liverpool iyi başladı. Robertson. Sadio Mane. Mane. Ay, Dybala aldı. Dybala Agüero'ya doğru. Agüero döndü Ronaldo. Ronaldo güzel bir hareket ama Matip. Matip kaptı.
Salah devam ediyor sayın seyirciler. Muhammed Salah geldi kaleye doğru. Muhammed Salah, kaleci Alisson devam ediyor. Firmino ama Alisson. Alisson Becker. Efsane kaleci yüzlük. Pepe arkadaşlar, bu gerçekte yüzlük değil. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ben güçlendirdim bunları. Hatta bazıları şeydir. Şey yapıyordur. Şimdi takım yönetiminde kimi alalım? Kaleye Navas, kaleci boş boşuna şey harcamak istemiyorum. Şurada Tomane. Sonracıma Griezmann. Bir kişi daha düzel çıkmak istemiyorum. İki kişi çıkıyor. Suarez'le Kun Agüero, Griezmann'la Tomane giriyor. Ronaldo, Tomane. Tomane gördü orada Dybala. Dybala gördü Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan! Kaleci Mignolet. Mignolet miydi her neyse. Griezmann baktı topa. Messi şimdi. Messi güzel bir orta. Tomane gelir gelmez bir voley vurmaya çalıştı. Mignolet. Aklımda kalmış Mignolet oldu. Vur onu, indir onu. Sadio Mane, eyvahlarım olsun Sadio Mane. Ama alır. Dani Alves. Messi. Messi efsane bir pas. Grombur kontra atak zamanı geldi diyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan Wijnaldum'a ama olmuyor. Şimdi Sadio Mane. Mane. Mane Sadio Mane ilerliyor. Mane. Mane döndü Wijnaldum. Firmino ne oluyor? Bir şey oluyor, alamıyorum. Firmino korner. Alisson Becker hayatımızı kurtardı. 74. dakika. Korneri kullanan isim göremiyoruz. Matip. Matip şimdi. Matip çekti şut. Alisson Becker. Figoler uzaklaştırıyor. Şimdi Alisson Becker. Becker baktı ileri, nereye atabilirim diyor. Uzak oynamadı Becker. Pepe'ye doğru. Pepe gördü orada Anthony Griezmann'ı. Griezmann döndü Messi'ye. Messi şimdi şuradan. Messi. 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 Messi alıyor. Şimdi 90 artı 4. Figolerdo döndü. Orada Grom 1. Bakalım son bir gol atabileceğiz mi? Messi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. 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 Döndü orada. Kim? Ronaldo. Ronaldo. Direkt. Direkt. Top kornere çıkıyor. Son korner. Son Aybalam Dibalam kullanıyor. Gromber, Gromber uzaklaştırıyorlar Roberto Firmino, maç bitmek üzere, 90 artı 4. Muhammed Salah, Salah Figoler de aldı. Bomboş Ronaldo, şimdi at onu. Ronaldo maç bitmek üzereyken atıyor Cristiano Ronaldo. Ronaldo 4-0 yaptı. Ve maç bitiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki Dream League 19 serimizde görüşürüz.